Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda Aytuğ var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi onun dedesinin telefonu e, almış. Evet, ona Brawl Stars yükledi ve karakterleri göstereyim. Crow, e, Sprout, Jackie var falan filan. İşte e, hiç bu konuyu konuşmayacağım. yedi bazı falan filan. Bu konuyu konuşmayacağım. Hemen konumuza geçelim. Bugün
Daha dün geldi Sprout, daha dün.
dün geldi. Evet, şimdi konumuza geçelim. Şöyle bir uygulama var arkadaşlar. Durun göstereyim. Açıl hadi. Gitti mi? Heh. Şimdi açılıyor. Açılmasını bekliyoruz. Buraya Aytuğ'un karakterini ve ben önceden yapmıştım böyle bütün karakterleri. Onu belirleyeceğiz. O karakterlerle oynayacağız.
Hadi çek, hadi çek, hadi, hadi, hadi.
Eğer bana boş karakter gelirse, olmayan karakter gelirse tekrar çevireceğim arkadaşlar. Herhalde gelir.
İnşallah olan bir karakter gelir ya. O kadar da bekleyeceğiz.
Vallahi bir şey diyeceğim. Barley falan. Bibi mi? Bibi galiba. Yok, Barley. Barley.
Balle. Ay.
Şimdi Aytuğ'un karakterini belirliyoruz arkadaşlar.
Hadi belirleyelim, hadi belirleyelim. Hadi, hadi, hadi.
Çık çık.
Hadi, hadi, hadi.
Ne istiyorsun? Sprout mu istiyorsun?
<laughs> Herhalde bilmiyorum ya. Ne gelirse artık bana.
Rosa, El Primo, Poco, Poco mu? Lan yine Barley çıkmasın. Ya yine Barley çıktı. İkimiz Barley'i alamıyoruz ki. O zaman tekrar çevireyim seninkini.
Aynen. Alır mı böyle?
Ha, birimiz büyücü Barley, birimiz Barley. Bak yine Barley çıkacak. Neyse, El Primo. Aytuğ'un en sevdiği karakter zaten. Aa, Rosa çıktı lan.
Yok ya, neyse alırım neyse.
Tamam, seç.
Olmaz.
Ee, şimdi. Ay, kapandı mı? Kapandı. Seç Rosa'yı. Ben çevirdim, bir şey olmuş. G. Bu arada bu ekran da çok güzel arkadaşlar ya. Sevdiyseniz bir like ve bugün Brawl Talk geldi. Güncelleme geliyor. Evet, güncelleme geliyor.
Boş konuş.
Boş konuşmuyorum.
Sana ne çıkmıştı Barley? Ha, Barley.
Tamam, bana Barley. Evet arkadaşlar.
En kötü karakterle oynuyor. Yanarsan bana ne?
Bilmiyorum. Yalnız ben bu karakterleri beş yüz elli kupa yapmam arkadaşlar. Sonra sezonda gidecek, ben onları düşüreceğim.
beş yüz elli. beş yüz elli.
Videodan sonra düşüreceğim. Sesini kıs, sesini kıs.
Tamam tamam kısıyorum. İnternet çekmiyor arkadaşlar.
Sesini, sesinin, Aytuğ'un sesi arkadaşlar. Heh.
Hayır, ben de internet çekmiyor, gelemiyor.
Sen şuraya gel o zaman. Yer değişiyoruz arkadaşlar, yer değişiyoruz ama öldüm ben maalesef.
Hayır, ben çalılara saklanayım.
Aytuğ burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Daha alışamadı.
Rosa çıktı, en sevmediğim karakter.
Aytuğ robota gitme he.
Tam beş, dört, üç, iki, bir.
Robota çok gitme.
Ha, robot da mı geliyordu bu haritada?
Hı. Evet şimdi.
Hayır, sen Barley olmuşsun değil mi?
Barley çıktı, ne yapayım?
Kötü oldu bu harita, Barley'in harita.
Bari
Allah robot. Heh, tamam gelmiyor.
ben
Gelmiyor, gitme gelme.
yok, ben başka karakterlere gidiyorum. Ya da hesaplaşmaya burada buraya kadar kalalım mı?
Hayır.
Ay, öldüreceğiz mi adamı?
Bekle ya. Bekle bekle. Şu adamı vuralım vuralım vuralım. Daryl'a vuralım. Yakala yakala yakala.
Bak ben burada saklanıyorum ya, sakın bana mal deme.
Allah öldüm.
Ben hesaplaşma için kaldım. Ay robot öldü mü?
Öldüm ben.
Sen mi öldün?
Hı.
Robot?
Evet. Çok zor bir maç.
Çok boş konuş. La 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 o piti piti karamela sepeti kara.
Aytuğ'un iyi sesi, sesi iyi geliyorsa arkadaşlar. Sorun yok. İnşallah benim sesim de iyi geliyordur da internet.
Ya denize gittik de kulağıma su kaçtı ya yanlışlıkla arkadaşlar.
Evet arkadaşlar az önce denize gittik.
İnşallah sesim iyi geliyordur size.
Daha yeni banyo yaptık. Islak ıslak kafam.
Aynen. Ay yine ay.
Gel aşağıda da Barley var.
Of ya, internet çekmiyor bende.
Bende de gidiyor.
Bu ne? Sizin internete bağlayayım ya.
Geliyorum lan. Gelsene ya Aytuğ gel. Vuralım şunlara.
Buradayım da internet gitmese geleceğim de. Ay dur şurada üç tane.
Aha ikiye kaldık.
Al şunları o zaman. Ay anasını ya. Şu internet.
Vur vur vur. Gel vur. Sen de vur.
Vuracağım da internet.
Al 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 al.
Ay anasını.
Al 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 al.
Ben öldüm. Ben öldüm.
Ah be. Arkadaşlar maalesef yenildik. Yalnız ben Barley'i bir düşürmek istiyorum arkadaşlar.
Of hadi yine çevir ya.
Hemen geliyorum.
Bu ne? Bu karakterlerle de olmaz. Hadi karakter şey yap.
Evet arkadaşlar tekrardan geldik geldik. Barley'i düşürdüm. İki, iki kat daha fazla oldu. Neyse. Çeviriyoruz bakalım. Gitti. He, en baştan açıldı.
Hı?
Yine mi Super Rod istiyorsun yoksa?
Bilmiyorum. Ya bana ya?
Hadi az önce maça girdi, birinci oldu böyle.
Ben bir şey istemiyorum. Ne gelirse artık. İlk önce benim karakterimi yap ya.
Yine çevrim dışı oldum.
Çevir dışı ya.
Girdim. Ne istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Nani çünkü kupası düşük.
Nani nani. Tumayta mı?
Bir dakika yine mi Barley? Yok El Primo. Yok Poco. Yok lan ne veriyorsun? Poco. Tamam Poco'nun en azından beş yüz kupadan fazlaydı. O iyi oldu. Ve Aytuğ'un karakteri.
Hadi çevir hadi çevir ya.
Döndürmek. Çevir.
Benim bu kadar mı karakterim? Hadi El Primo çıkın. Hadi El Primo çıksın. El Primo. El Primo en sevdiğim karakter.
El Primo mu? Rosa mı? Rosa lan. <laughs>
Of yine mi ya? Allah rızası için. Ay senin Rosa'na sıç.
İstersen çıkan karakter... Tamam arkadaşlar çıkan karakterleri tekrar e, çağırmıyoruz. Aytuğ'a tekrar çeviriyoruz.
Yes. Aferin oğlum.
Böyle yapalım bari, ne yapalım. Hep aynı karakterlerle oynamak zaten sıkıcı bir şey. Siz de biliyorsunuzdur arkadaşlar.
Darli mi?
Ama kupayı üst üste kazanırsak iyi. Daryl.
Ne bu?
Daryl Daryl. Ya Daryl Crow.
Daryl.
Yok Daryl.
Daryl.
Evet şimdi. Dönüyorum Brawl Stars'la.
Darli'den iki tane yapmışsın.
Bana ne çıkmıştı?
Bir, bir Daryl.
Bana ne çıkmıştı?
Daryl ya.
Arkadaşlar bana ne çıkmıştı?
Oğlum Daryl hangisi?
O.
Hı. Oğlum sen... Of yine çevrim dışı yazıyor, Allah Allah. Seninki neden donuyor?
Bana ne çıkmıştı?
Sana mı? Bilmem.
Unuttuk ya. Neydi? Dur arkadaşlar düşüneyim. Aley'in yanından bir şey çıktı. Ha Poco Poco. Tamam hatırladım arkadaşlar, Poco. Poco'yu alayım ben. Görevi varmış. Neymiş görevi? on maç kazan mıydı? Yok, altı maç kazan.
Benim de Jackie ile görevim var.
Şimdi çok zor olacak. Ay çok zor olacak arkadaşlar.
Çift hesap elmas kapmaca mı?
Aa elmas kapmaca açtım. Arkadaşlar biz bir şunu bitirelim geliyoruz.
Hadi çark çevir, çark çevir, çark çevir.
Evet arkadaşlar geldik. Ben neden şey yaptım?
Arayın.
Çarkı çevirdik ya, sen neden çarkı çevirdin? Çift hesaplaşma.
On, oynadık ya, çark çevirdik ya.
Evet şimdi arkadaşlar.
Oğlum çark çevirdik oynadık ya elmas kapmaca.
Çark, çark çevirdik ya, elmas kapmaca oynadık ama hesaplaşma oynayacağız.
Olsun sayılır sayılır. İyi tamam be.
Neyse tamam. Hadi başla başla başla. Bu maçı kazanmalı. Hani Pokemon benim sekizinci seviye bu arada.
Geldi.
Bunun sayesinde sıfır çıktı ama. Görevini yaptı da arkadaşlar.
Olsun.
Oo burada max bir spike.
Günü asla hatırlamak istemiyorum. Çünkü en güzel gündü.
Var bir tane daha vursam zaten dört tane. Robotu neden alıyorsun?
Robot canım benim.
Robotu alma.
Robota, robota.
Bırak bırak. O gitsin gitsin gitsin. Bırak bırak gitsin.
Öldü.
Ben ölmüyorum. Al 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 al. Al şimdi. Vur. Vur bir tane. Al.
Ay baloncuyu sen öldürdün.
Aman kaç kaç. Aksesuara bas. Aksesuara bas. Ya.
İnternet yüzünden.
İnternet, senin internet mi gitti? Neyse. O zaman çarkımızı tekrar çeviriyoruz arkadaşlar.
Üf çark da çark. Of, neden yükledim bunu ya? Şimdi bir saat. Bakayım.
Evet. Çevirdim.
Oha ne ara elliye düştü be.
elliye düşüyor. Şarjı çok çabuk gidiyor. Evet bunun arkadaşlar. Neyse tamam. Bana lan bana Spike ana Cini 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 var bende.
Neyse canım.
Oh tamam.
Gene. Gene.
Sevindim.
Aa, bir, bir kere sana Jenny çıktığında nasıl da delirmişsin ama.
Ay Aytun Aytun. Ay ay onu <laughs> çok güzel.
Hmm, çok Aysun'un karakterleri seç.
Cini sana ne yazacak? Daryl verirse tekrar çevireceğim. Yok tekrar. Tekrar tekrar. Tekrar yürü tekrar.
Bu ne ya? Tekrar tekrar.
Ya.
Bana da ikide bir aynı şeyler çıktı.
Sprout, Shelly, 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 Shelly.
Hadi of ya. En sevdiğim karakter. En başta gelen.
Ne yapalım?
Aynısını.
Evet, bana
Ne çıkmış?
Cini. Burada birinci olmamız zaten imkansız. Olmayacak arkadaşlar bu beş yüz elli kupa. Merak etmeyin.
Şey olacak mı bu ağaçta? Yıldız gücü. Ya hayır yok, aksesuar.
Aksesuar var aynen. Evet, Cin'in aksesuarı var ama Cin'in aksesuarı ikiye düşüyor.
Ben. Hayır benim benim. Benimki yok.
Ha, seninki yok. Tam bir şey olmaz.
Neden? Neyse olsun, yine de güçlü.
Vur. Vur vur.
Ben Cini ile artık oynamıyorum. Neden söyleyeyim mi?
Zaten Cin'in yok. Klonmuş ya. Arkadaşlar klon.
Ay ben öldüm. Yoksa ben öldüm ben.
Hayır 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 hayır.
Ay öldüm.
Hayır Leon. Ha, klon bu.
Tamam.
Hayır hayır hayır, yürü git. Uy. Arkadaşlar ya. Emzikiler ama bayağı iş veriyor.
Aa benim özel gücüm varmış. Hey, hey yokmuş yokmuş.
Yokmuş. O benim.
Senin mi?
Hayır hayır hayır. Uy.
Ben yeni öldüm. Bu ne ya? sekiz bir de ben sekizde bir daha dalmayacağım.
Roza'yı çekmem. Allah dur ya. Arkadaşlar.
Özel gücünü kullan. Onun özel gücü neydi?
Hiçbir işe yaramaz şu anda. Çünkü adamlar çok güçlü.
Bunun özel gücü neydi ya?
Hayır, kendilerine çekiyor.
Unuttum. Hı. Aa, aa, aa.
Vur vur vur. Vur vur vur. Vursana. Of. Ölür onu. Aferin.
Aa nasıl öldürdün? Leon en güçlü değil mi? Güçlü.
Ay abi çok korkuyorum. Sen bir git.
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum bebeğim. Aa robot.
Burada adam vardı burada.
Of ya ben özel gücüm...
Hayır ya. Aytuğ ya.
Ay.
Beni korusana. Al gittim. Arkadaşlar son kez çekiyoruz. Daha çeviriyoruz. Daha sonra hemen
Yok ya. Olsun olsun çekelim birazcık daha. Olsun bir şey olmaz.
yok yok son kez çeviriyoruz arkadaşlar. Videoyu bitireceğiz. İlk önce Aytuğ'un karakterini belirleyeceğim. Çıksana. İlk önce Aytuğ'un karakterini belirleyeceğim şimdi. Az oldu. Onda Jacky mi Sprout mu? Jacky. Sprout. Mu?
Yeah!
Jacky.
Ay.
Jacky. <laughs>
Bizden sonra. Zeki'nin de görevi vardı. Gitmiş mi? Yok gitmemiş.
Yok gitmemiştir.
Gitmemiş gitmemiş.
İnşallah Nani çıkar. Nani istiyorum.
Nene hangisiydi ya?
Nani çıkmadı. Ne çıktı?
El Primo. Oha, benim en sevdiğim karakter çıktı burada.
Dokunma. Yani ben şu anda gidiyorum. El Primo ile ortaya gideyim bari lan. İnşallah El Primo'nun kupası şey değildir. Bilir. Değil. Aa, ne kadar yüksekmiş. Ve görev varmış. Görevi neymiş? Oha.
Oha yani.
<laughs>
Bir de yakından vuruyorsun ya. Kesin ölürsün sen ikide bir.
Ortaya gidiyorum ben.
Orta mı? Orta.
Yok gel sen de gel, sen de gel.
Ay yine internet.
Sen de gel, sen de gel.
Geliyorum. Ortaya mı?
Ha, beni takip et. Beni takip et yeter.
Nita ya wow.
Üç tane var, üç tane. Gel vuralım.
Burası orta mı?
Ha vur. Vur vur vur. Allah.
Ay Leon ben kaçım.
Kaç kaç. Kaç, tamam bir şey olmaz. İki yüklü.
Ay robot
Tamam robot onlara gitsin. Onlara gitsin. Bırak kaç. Kaç tamam. Robot onlarda. Orada kutu var mı?
var. Benim yanımda bir tane var.
Al. Ay şu anda kırmızı gibi geldi lan.
Onu çekiyor.
Oo, burada kavga var. Vay.
Çekiyor muyuz? Bıraktık mı?
Yok çekiyoruz çekiyoruz.
Ha, tamam tamam.
Orada bir tane. Oo, ne oluyor ya? Ne oluyor burada?
Benim sesimden dolayı herhalde çok kötü bir video olacak.
Neler oluyor hayat? Arkadaşlar bu arada galiba nefes sesinden ikide bir seslerimiz gidiyor videolarda.
Evet, denizde herhalde kulağımıza su kaçtı.
Ee, onun için özür dilerim. Yok yok.
Olsun.
Ondan değil. Ölüyorum. Allah.
Ay ben ben de öleceğim.
Hadi kaç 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 kaç.
Ben çimenlere gidiyorum, buradayım.
İsa varmış, bu varmış orada.
O Mi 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 mi.
Biri de bizi izliyor.
Dili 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 dili.
Geldim. Geldim lan, geldim geldim.
Bu video bence çok kötü olacak. Kimse yorum yazmaz.
Yazar yazar. Bu arada arkadaşlar şu Ozan Arkadaş Ekle adlı seriyi kendinize göre yapacaksınız.
Ha in, ay internetime.
Ee, ben göstereceğim onu size. Bir dakika lan, bir dakika durun.
Of internet.
Ama bende de gitti. Bir dakika arkadaşlar, onu göstereceğim size.
Ha gidiyor.
Daha sonra da videoyu bitireceğim.
Ay Nita'yısını attı oha.
Ya mister P misin nesin, yürü ya.
Ben öldüm.
Uf, mister P benim sinirimi bozdu gidip duvar arkasından böyle. Evet arkadaşlar size göstereceğim şimdi. Şu Ozan Arkadaş Ekle serisine şöyle çıkıyorum ben.
Niye?
Neyse tamam. Şurada mesela şu şunun üstünde. Bakın şunun üstünde I D diyor. O I D benim I D'm mesela. Sizin I D'niz de orada yazıyor. Ee, challenge'ınızı yazın. İsteğinize göre challenge'ınızı yazın. Daha sonra da ne yapacaksınız biliyor musunuz? Üzerine bu adresi, adresi diyorum. I D'yi yazacaksınız. Ve ben de sizin istediğinize göre arkadaş ekleyeceğim ki sizden benim Bu arada öbür videoların altına yazmayın. Önceki ve bu videonun. Evet, neyse. O zaman hadi istediğimiz karakterleri alarak videoları bitirelim.
Bu videoları acaba hiç bir şey... Aynen. Hadi video. Bir daha mı çekeceğiz?
Yok yok, çekmeyeceğiz.
Ha, tamam.
Sadece istediğimiz karakterleri. Evet. Ay, ben Nani istiyordum arkadaşlar. Aytuğ da Sprout.
Hala çekiyor mu?
Neyse arkadaşlar. Bitiriyorum videoyu. Bu video bence çok güzel oldu.
Ben de bitti sanıyorum.
Görüşürüz. Bay bay.
Ben çok kötü oldu.
Bay bay yapsana.
Bye bye. Hadi tamam.